Anadolu toprakları yüzyıllar öncesinin zor zamanlarını yaşıyordu. Bahar mevsiminin kokusu dağlardan ovaya yayılmış, çiçekler açmaya başlamış, derelerin suları berrak bir şekilde akıyor gibi görünse de insanların kalplerinde ve midelerinde derin bir boşluk vardı. Çünkü uzun süredir ekinler verimsiz çıkıyor, yağmurlar zamanında yağmıyor, ambarlar dolmuyor ve sofralarda açlık hüküm sürüyordu. Çocukların gözleri annelerinin eline bakıyor, yaşlıların dudaklarından çaresiz iç çekişler yükseliyordu. İşte o günlerde Yunus adında saf ve temiz kalpli bir köylü yaşıyordu. Yunus, köyün en çalışkan insanlarından biriydi. Sabahları güneşin doğuşunu selamlar, akşamları ay ışığını seyrederken Rabbine dua ederdi. Ama günlerdir köylüler açlıktan kıvranıyor, çocukların gözleri umutsuzca ona bakıyordu. Yunus'un kalbi bu derin çığlığı taşımakta zorlanıyordu. Geceleri gökyüzüne bakıp "Allah'ım bize bir çıkış yolu göster" diye yalvarıyordu. Bir gün köyün ileri gelenleri Yunus'a dönerek dediler ki, "Ey Yunus, senin adını herkes dürüstlüğün ve temizliğinle bilir. Yakınlarda Hacı Bektaş Veli'nin dergahı vardır. O mübarek zat Allah dostudur. Git onun huzuruna var, köyümüz için yardım dile. Belki onun bereketiyle açlığımız diner." Bu sözler Yunus'un yüreğine bir umut kıvılcımı düşürdü. Ertesi sabah güneşin ışıkları daha ufukta belirmeden yola koyuldu. Yürüdüğü yollar taşlı ve sarptı. Dağların eteklerinde serin rüzgar yüzüne vuruyor, kuşların ötüşü kulaklarına teselli gibi geliyordu. Ama her adımda köyünün açlığını, çocukların zayıf bedenlerini, kadınların umutsuz bakışlarını düşünüyordu. Uzun bir yolculuktan sonra nihayet dergahın kapısına ulaştı. Geniş avluda beyaz giysili dervişler zikrediyor. Sema edenlerin ayak sesleriyle kandillerin ışığı birleşiyor, göğe yükselen ilahiler gönüllere huzur yayıyordu. Avlunun ortasında ise nur yüzlü, dingin bakışlı Hacı Bektaş Veli oturuyordu. Yunus titreyen dizleriyle yanına yaklaştı. Ellerini bağladı, başını öne eğdi ve kısık bir sesle, "Efendim, köyümüzde açlık var. Çocuklarımız ekmek bekliyor, ambarlarımız boş. Bizlere buğday verin ki aç kalmayalım," dedi. Hacı Bektaş Veli Yunus'un yüzüne uzun uzun baktı. O bakışta merhamet vardı, bilgelik vardı, aynı zamanda geleceği gören bir derinlik vardı. Yumuşak bir sesle şöyle dedi. "Evladım Yunus, sana buğday verebiliriz elbette. Ama bil ki buğday tükenir biter. Sana nefes verelim, nefes ki bitmez, tükenmez. Nefes gönülleri doyurur. İster misin?" Yunus şaşırmıştı. Nefes mi? Onun köyünün ihtiyacı nefes değil, ekmekti. Çocukların ağzına lokma gerekirdi. Kalbi telaşla çarpıyor, zihninde düşünceler çarpışıyordu. Sonunda dünyevi kaygısına yenildi ve "Hayır efendim, bana nefes gerekmez. Bana buğday verin, köyümün karnı doysun," dedi.
Hacı Bektaş Veli tebessüm etti. İçinde bir hüzün vardı ama Yunus'un henüz bu sırrı anlayamayacağını da biliyordu. Eliyle işaret etti, dervişler ambarlardan çuvallarca buğday getirdiler, Yunus'a yüklediler. Yunus teşekkür ederek köyüne döndü. Aylar geçti, çuvallardaki buğday köyün açlığını kısa süreliğine bastırdı. Sofralar şenlendi, çocukların yüzü güldü. Fakat günler akıp gitti, çuvallar tükendi, ambarlar yeniden boşaldı. Açlık tekrar köyü sardı. Yunus'un içi karardı. Gözleri köylünün gözlerine bakamaz oldu. Her gece kendi kendine aynı soruyu soruyordu. Neden nefesi reddettim? Bana sunulan gerçek hazine o muydu? Kalbi ağır bir yükle eziliyordu. Geceleri dağ başına çıkar, yıldızlı gökyüzüne bakarak gözyaşları içinde dua ederdi. Ya Rabbi, bana bir kapı aç. Bana lütfettiğin nimeti ben cahilliğimle geri çevirdim. Kalbime ışığını indir, yolumu göster. Yıllar sonra Yunus'un yolu Tapduk Emre'nin dergahına düştü. Kapıya vardığında gönlünü teslim etti. Orada yıllarca hizmet etti, her gün odun taşıdı. Fakat taşıdığı her odun dümdüzdü. Çünkü Yunus pir kapısına eğri odun girmesin der. Hem odununu hem kalbini düzeltmeye gayret ederdi. Sabırla, hizmetle, sessizlikle geçen yıllar Yunus'un kalbini olgunlaştırdı. Artık o sadece buğdayla doymanın değil, gönüllerin nefesle doymasının sırrını anlamaya hazır hale gelmişti. Tapduk Emre, onun gözlerindeki nuru görünce dedi ki, Yunus, vaktiyle buğday istedin, nefesi reddettin. Ama şimdi gönlün olgunlaştı. İşte nefesin sırrı budur. Al bu nefesi. Allah aşkını solukla her sözün gönüllere şifa olsun. O andan itibaren Yunus'un dili şiire dönüştü. Onun sözleri birer ilahi oldu. Dilden dile, gönülden gönüle yayıldı. Anadolu'nun aç topraklarında insanların gönüllerini doyuran bir aşk, bir teslimiyet oldu. Çuvallardaki buğday çoktan tükenmişti. Fakat Yunus'un nefesi asırlar boyunca tükenmedi. Ve işte böylece bir zamanlar köylüsünün açlığı için buğday isteyen Yunus, sonunda bütün bir ümmetin ruhunu doyuran bir nefesin sahibi oldu.